Merhaba herkese. Bugün masamızda çok önemli bir isim var. Robert Kiyosaki. Hani şu Zengin Baba Yoksul Baba kitabıyla hepimizin paraya bakışını sorgulatan adam. İşte onun o sarsıcı, güçlü derslerinin içine dalıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım.
İşte bakın, Kiyosaki'nin bu sözüyle başlamak istedim. Çok çarpıcı, değil mi? Zengin bir insanla fakir bir insan arasındaki tek fark zamanlarını nasıl kullandıklarıdır. Aslında bu cümle anlatacağımız her şeyin özetini yapıyor. Mesele sadece para değil, tamamen bir zihniyet meselesi, bir davranış biçimi. Bu sunumda amacımız da tam olarak bu. Kiyosaki'nin o meşhur insanın finansal düşünce yapısına resmen meydan okuyan, hatta belki de tamamen altüst edecek o temel derslerini şöyle bir adım adım mercek altına alacağız. Evet, geldik her şeyin başladığı o kilit noktaya, zihniyet. Kiyosaki'nin en çok vurguladığı şey bu. Diyor ki, cüzdanınızı doldurmadan önce kafanızın içini, yani düşüncelerinizi değiştirmeniz lazım. Çünkü finansal özgürlüğe giden o uzun yol var ya, işte o yol paraya nasıl baktığımızı değiştirmekle başlıyor. Şimdi, ekrandaki bu karşılaştırma çok ama çok önemli. Çoğumuz, hatta belki de hepimiz sol taraftayız, değil mi? Nasıl daha fazla tasarruf ederim diye düşünüyoruz. İşte dışarıdan kahve almayayım, indirimleri kovalayayım. Ama Kiyosaki diyor ki durun bir dakika. Zenginler oyunu farklı oynuyor. Onlar sağ tarafa, yani gelirimi nasıl arttırırım sorusuna odaklanıyor. İşte asıl büyük fark, asıl oyun tam olarak burada başlıyor.
Ve işte o meşhur cümle. Paranızın sizin için çalışmasına izin verin. Bu ne demek? Şöyle düşünelim. Zengin insanlar sadece kenara para koymuyor. O parayı alıp kendileri için daha da fazla para üretecek askerlere dönüştürüyorlar. Yani yatırımlara. Asıl amaç ne biliyor musunuz? Siz tatildeyken, hatta siz uyurken bile size para kazandıran sistemler kurmak. Yani Kiyosaki sayesinde dilimize pelesenk olan o pasif gelir akışlarını yaratmak.
Peki madem bu kadar mantıklı, neden çoğumuz gelir arttırmaya değil de tasarrufa odaklanıyoruz? Cevabı aslında çok basit, çünkü tasarruf etmek daha kolay hissettiriyor. İnsan beyni doğası gereği daha güvenli, daha az riskli olanı seçmeye eğilimli. Yani mevcut düzeninizde küçük fedakarlıklar yapmak, sıfırdan yeni bir gelir kaynağı yaratmanın o belirsizliğinden ve riskinden çok daha konforlu geliyor. Ama işte Kiyosaki'nin uyarısı da tam burada. Gerçek zenginlik o konfor alanının dışındaki daha zorlu yoldan geçiyor.
Tamam, diyelim ki zihniyeti güncelledik. Harika bir başlangıç. Ama tek başına yeterli mi? Asla. Doğru zihniyet, eylem olmadan sadece güzel bir hayaldir. O yüzden şimdi ikinci bölüme geçiyoruz ve bu yeni düşünce tarzını nasıl somut, elle tutulur sonuçlara dönüştürebiliriz? İşte o pratik stratejilere odaklanıyoruz.
Ve işte o stratejilerin önündeki en büyük engellerden biri parlayan nesne sendromu. Eminim çoğumuza tanıdık geliyordur. Bir şeye hevesle başlarız, sonra biraz zorlanınca, "Aa bak şu fikir daha iyi galiba" deriz. Sonra bir başkası. Sürekli daldan dala atlarız ve günün sonunda bir bakarız ki hiçbir konuda aslında yol kat edememişiz. Bu durum tatminsizliğin ve yerinde saymanın en temel sebeplerinden biri. Peki bu sendromun panzehiri ne? Çok basit aslında, odaklanmak. Kiyosaki'nin özellikle gençlere verdiği en önemli tavsiyelerden biri bu. Bir yol seç ve başarılı olana kadar ama gerçekten başarılı olana kadar o yoldan ayrılma. Sabırla, inatla tek bir hedefe kilitlenmek, emin olun sürekli yeni parlak nesnelerin peşinden koşmaktan kat be kat daha iyi sonuç verir. Şimdi ekranda tek bir sayı var. on bin. Bu sayı ne anlama geliyor olabilir? Söyleyeyim. Bu sadece rastgele bir rakam değil. Bu sayı başarıya ama daha da önemlisi başarısızlığa bakış açımızı tamamen değiştirebilecek bir sır saklıyor içinde. Nedir bu on binin hikmeti? İşte cevap. Bu söz ampulü icat etmek için binlerce deneme yapan Thomas Edison'a ait. Ben başarısız olmadım diyor. Sadece işe yaramayan on bin yol buldum. Ne kadar güçlü bir bakış açısı. Hani bizim başarısızlık diye etiketlediğimiz şeyler var ya, aslında onlar hedefe giden yolda bu yol çıkmaz sokak demeyi öğrendiğimiz derslerden başka bir şey değil. Bu da bizi okul hayatıyla gerçek hayat arasındaki o devasa farka getiriyor. Okulda bize ne öğretildi? Hata yapma, sakın hata yapma. En yüksek notu alan hiç hata yapmayan zeki çocuktu. Ama gerçek dünya, ah gerçek dünya bambaşka bir yer. Gerçek hayatta en zeki insanlar, en çok deneyen, en çok hata yapan ve o hatalardan en hızlı dersi çıkaranlardır.
Bu balık ve maymun analojisi de durumu çok güzel özetliyor. Düşünsenize, bir balığa hadi şu ağaca tırman demek ne kadar anlamsızsa, bir maymuna da suyun altında yüz demek o kadar anlamsız. Her birimizin doğuştan getirdiği, iyi olduğu alanlar var. Kiyosaki'nin tavsiyesi şu: zayıf yönlerinizi yamamaya çalışarak vakit kaybetmeyin, bunun yerine zaten güçlü olduğunuz alanları bulun ve onları oynayın.
Ve işte bu bölümün can alıcı noktası bu cümlede saklı. Kazanabileceğin oyunu bul ve sonra hayatını onu oynamaya ada. Kendinize sormanız gereken soru tam olarak bu. Benim oyun alanım neresi? Ben hangi oyunda kazanabilirim? O oyunu bulduğunuz an işte o zaman tüm enerjinizi, tüm odaklanmanızı o alana yönlendirmelisiniz.
Peki tamam, zihniyetimiz doğru, eylem stratejilerimiz de cebimizde ama bunları hayata geçirmek için neye ihtiyacımız var? İlk akla gelen cevap ne? Para, değil mi? İşte Kiyosaki burada yine bir ters köşe yapıyor ve diyor ki, paradan çok daha değerli üç şey var. Bilgi, deneyim ve zaman. Gelin şimdi bu üçüne biraz daha yakından bakalım.
Bu tavsiye özellikle de kariyerinin başındaki herkes için altın değerinde. Diyor ki, sadece maaşı yüksek diye bir işi seçme tuzağına düşmeyin. Onun yerine kendinize şu soruyu sorun. Bu iş bana ne öğretecek? Size en çok şeyi öğretecek, en değerli deneyimleri kazandıracak fırsatların peşinden gidin. Unutmayın, bugün kazanacağınız bilgi ve deneyim, yarın size o yüksek maaşlardan çok daha fazlasını getirecek. Şöyle bir düşünelim, teknoloji dünyasını şekillendiren isimlere bakalım. Steve Jobs, Mark Zuckerberg, Elon Musk, Bill Gates. Bu insanların ortak noktası neydi? Üniversite diplomaları mı? Hayır. Ortak noktaları okul sıralarından çok sahanın tozunu yutarak, yani pratik yaparak, kendi kendilerine öğrenerek yola devam etmeleriydi. Onlar için asıl değerli olan gerçek dünyadaki deneyimdi. İşte o demin bahsettiğimiz okul ve hayat farkının en net özeti bu cümlede. Okulda ne olur? Önce dersi dinlersiniz, kitaptan okursunuz, sonra sınava girersiniz. Hayatta ise tam tersi. Hayat önce sizi hiç beklemediğiniz bir yerden sınava sokar, bir zorlukla karşı karşıya bırakır ve ancak o sınavı verdikten sonra size dersini öğretir. İşte bu yüzden deneyim paha biçilmezdir. Ve geldik en değerli varlığımıza. Steve Jobs'ın da dediği gibi en değerli varlığınız zamanınızdır. Şöyle bir düşünün. Parayı kaybedersiniz, tekrar kazanırsınız. Evi, arabayı kaybedersiniz, yenisini alırsınız. Ama geçen bir saniyeyi, onu asla geri getiremezsiniz. İşte zengin insanların en iyi bildiği şey bu. Zamanın paradan kat ve kat daha değerli olduğunu bilirler ve her saniyelerini ona göre planlarlar. Ve yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Fikirlerimiz var, harika hayallerimiz var. Bunlar çok güzel ama eylem olmadan, harekete geçmeden hepsi boş. Sürekli sadece hayal kurmak, bir plan yapıp hiçbir şey yapmamak, inanın insanın enerjisini sömürür. Ama tam tersi, ufacık bir adım atmak bile, işte o eylem size devam etmeniz için gereken o itici gücü, o enerjiyi yaratır. Peki eylem diyoruz da nereden başlayacağız? İşte size hemen uygulayabileceğiniz beş adımlık somut bir yol haritası. bir. Önce mevcut durumunuza dürüstçe bir bakın. iki. Net, ölçülebilir hedefler belirleyin. üç. O hedeflere nasıl ulaşacağınıza dair bir eylem planı oluşturun. dört. En önemlisi, o ilk adımı atın ve harekete geçin. Ve beş. Sürekli olarak ilerlemenizi takip edin, gerekirse planınızı güncelleyin.
Ve son olarak şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Deneyim en iyi öğretmendir. Kiyosaki'nin de altını çize çize söylediği gibi hayatta yapabileceğiniz en karlı yatırım bizzat kendi deneyimlerinizdir. Evet, başkalarının hatalarından ders almak akıllıcadır ama kendi hatalarınızı yapmaktan, düşüp kalkmaktan asla korkmayın. Çünkü insanın iliklerine kadar işleyen en kalıcı bilgi bizzat yaşayarak, deneyimleyerek kazanılan bilgidir.
Bütün bu anlattıklarımızın sonunda sizi tek bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Aslında bu tüm bu dersleri sizin için gerçekten anlamlı kılacak tek soru. Peki ben bu bilgiyi kendi hayatımda nasıl uygulayabilirim? Çünkü unutmayın, dinlemek güzeldir, bilmek harikadır ama gerçek değişim işte o sadece ve sadece bilginin eylemle buluştuğu anda başlar.